Bu rekor, bin dokuz yüz altmış dört yılında Amerikalı öğrenci Randy Gardner tarafından kırıldı. Gardner, on yedi yaşındayken on bir gün boyunca sadece bir kez on beş dakikalık bir uyku molası verdi. Deney, vücudun uyku gereksinimleri ve beyin fonksiyonları hakkında önemli bilgiler sağladı. Gardner'ın, deney sırasında bilişsel işlevleri bozuldu ve hafıza ve algılama sorunları yaşadı. Bu durum, vücut fonksiyonlarını olumsuz etkilediği için sağlığa zararlıdır ve uzun vadeli uyku eksikliği ciddi sağlık sorunlarına neden olabilir. iki bin on dörtte Amerika Birleşik Devletleri Kaliforniya'da, Suresh Joachim ve eşi tarafından en uzun süre aralıksız televizyon izleme rekoru kırılmıştır. Joachim çifti bu rekoru kırmak için gönüllü olarak katılmış ve rekor denemesi bir Mayıs iki bin on dörtte başlamıştır. Joachim çifti, tam doksan dört saat boyunca aralıksız olarak televizyon izleyerek Guinness Dünya Rekorunu elde etmiştir. Deneme sırasında çift, sadece her iki saatte bir, on dakikalık mola vermiştir. Mola süreleri boyunca tuvalet ihtiyaçlarını giderme, yemek yeme ve hafif egzersizler yapma fırsatları olmuştur. Rekor denemesi boyunca Joachim çifti, yarışmalar, diziler, filmler ve belgeseller dahil olmak üzere farklı türlerde programlar izlemişlerdir.
En uzun süreli bisiklet sürme rekoru. Amerikalı bir bisikletçi olan Amanda Coker tarafından kırıldı. Coker, bir yıl içinde seksen altı bin beş yüz yetmiş üç kilometre bisiklet sürerek dünya rekorunu kırdı. Bu deneme, hem fiziksel hem de zihinsel açıdan oldukça zorlu bir denemedir. Coker, rekoru kırmak için her gün en az iki yüz otuz altı kilometre bisiklet sürdü. Bunun için her gün erken saatlerde kalkıp bisikletine binerek uzun saatler boyunca pedal çevirdi. Bu süre boyunca hem hava koşullarının hem de yorgunluğun üstesinden gelmek için disiplinli bir antrenman programı izledi. Bisiklet sürerken, Coker aynı zamanda birçok farklı durumla da başa çıkmak zorundaydı. Yolculuk sırasında sık sık hava koşullarının değişmesi, trafik, yolların bozukluğu ve düşük enerji seviyeleri gibi zorluklarla karşılaştı. Ayrıca her gün bisiklet sürmenin getirdiği fiziksel yorgunluk ve ağrılarla da mücadele etmek zorunda kaldı. Bir yıl boyunca her gün bisiklet sürmek, hem fiziksel hem de zihinsel olarak oldukça zorlu bir denemedir. Coker, bu denemeyi başarıyla tamamlayarak dünya rekorunu kırdı ve büyük bir başarı elde etti.
Max Park'ın kırdığı rekor, iki bin yirmi bir Rubik's Küp Dünya Şampiyonası'nda gerçekleşti. Max Park, üç çarpı üç Rubik Küp'ü sadece dört nokta yirmi iki saniyede tamamladı ve bu, tarihteki en hızlı tamamlama süresi olarak kaydedildi. Bu rekor, Max Park'ın kariyerindeki bir dizi başarıyı takip ediyor. Max, iki bin on yedi, on sekiz ve on dokuz yıllarında Amerikan Milli Şampiyonası'nda üç çarpı üç Rubik Küp'ünde birinci oldu ve iki bin on dokuz yılında beş çarpı beş, altı çarpı altı ve yedi çarpı yedi kategorilerinde de birincilikler elde etti. iki bin yirmi bir Rubik's Küp Dünya Şampiyonası'nda Max Park, tek el çözümü kategorisinde de birinci oldu. Ayrıca, dört çarpı dört kategorisinde ikinci ve beş çarpı beş kategorisinde üçüncü oldu. Max Park'ın bu başarıları, Rubik Küpü topluluğunda büyük bir hayran kitlesi kazanmasına neden oldu. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve likelamayı unutmayın. Bilgiyle kalın.